Birbirinden renkli yarışmalarla şovmen Barış Sarıca bizlerle birlikte olacak. Kendisini sahneye davet ediyoruz. Hemen şöyle öncelikle hoş geldin diyelim. Barış'cığım bak ben mikrofonu sana vereyim. Neler yapacaksın burada? Haftanın belirli günlerinde çeşit çeşit yarışmalar olacak. İstersen sen kendin anlat.
Evet sevgili Antalyalılar, bu Ramazan kısmet sizlerle birlikte olmakmış. Burada gerçekten çok güzel bir etkinlik olacağı aylar öncesinden bana söylenmişti. Çalışmalar başladı, biz de geldik. Görüştük, konuştuk, planladık. Sizler için çok güzel programlar hazırladık.
Vur bakayım davulcu. Hadi bir de name söyle.
Akşama biber dolma, aman çok giyip göbek salma. Nihat Doğan var burada, aman ha geç kalma. Eller, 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 bütün eller, bütün eller. Bütün eller havada istiyoruz, bütün eller havada istiyoruz. Değirmene gelemem oy, kızlar naz eyleme. Çok vahşi sen sevemem, ölürüm kızlar naz eyleme. Benim sevdiğim sorarsan oy, kızlar naz eyleme. Kızlar içinde güler, ölürüm kızlar naz eyleme. Değirmen üstü çiçek.
Evet sevgili seyircilerimiz, Barış'la Türkiye'nin sesinde Antalya'dayız ve Antalya'da çok güzel bir etkinlik var. Aktur Luna Park Ramazan kumpanyasındayız. 30 gün boyunca buradan sizlere çok güzel görüntüler vereceğiz. Ve yanımızda bu güzel etkinliği kuran yöneticilerden Hakan Demir var. Hemen sizlere birkaç cümle söyleyecek. Hakan Bey merhabalar.
Merhabalar. Önce izleyicilere hayırlı Ramazanlar diliyorum. Çok teşekkür ediyoruz buraya geldiğiniz için, bizi konuk ettiğiniz için.
Hemen izleyicilerimize bu etkinlikle ilgili bilgiler aktaralım. 30 gün boyunca neler olacak?
Tabii ki. 30 gün boyunca çok yoğun bir programımız var aslında. Evet. Öncelikle çocukları unutmadık tabii ki. Çocuklar için birbirinden farklı etkinliklerimiz var.
Kukla tiyatromuz var, Nasrettin hocamız, Hacivat Karagöz, tişört boyama atölyesi gibi birçok etkinliğimiz var çocuklar için.
Evet.
Onun dışında orta oyunlarımız olacak geleneksel Ramazan etkinlikleri içerisinde. Tabii çok yoğun bir sahne programımız var.
Tabii sürpriz sanatçılar var sevgili seyircilerimiz.
Mutlaka var.
Mutlaka ekran başından ayrılmayacaksınız. Bu güzel düzenlenen etkinlikleri kaçırmayacaksınız. Evet Hakan Bey, biz sizleri takip etmeye devam ediyoruz. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyircilerimiz, ben de sahne alacağım.
Ben teşekkür ederim.
Sürpriz yarışmalarımız olacak. Sakın ama sakın ekran başından ayrılmayın. Evet sevgili seyircilerimiz, yine bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Programı kapatmadan önce sizlere yine program başında verdiğim önemli mesajları vermek istiyorum. Öncelikle web sitemizden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki sarıcayapım.com web sitemizde artık programlarımızın tekrarlarına ulaşabiliyorsunuz. Tekrarlarını izleyebiliyorsunuz. Sevgili yönetmenim de şu an yazıyor altta, sarıcayapım.com adresinden programlarımızın tekrarlarına ulaşabiliyorsunuz. Evet, gelelim ikinci mesajımıza ama bu gerçekten de çok önemli bir mesaj. Bu tüm yurdumuzu ilgilendiriyor. Tüm televizyoncuları ilgilendiriyor. Hatta sadece televizyoncuları değil, bizim için değerli büyük sanatçılarımızı da ilgilendiriyor. Evet, biliyorsunuz ki korsanlar var. Korsana hayır diyoruz sevgili seyircilerimiz. Bizim programlarımızın DVD'lerini belediye başkanlarımızı arayarak, başkanlarımızı arayarak, belediyeleri arayarak programlarımızın DVD'lerini parayla satmaya çalışan korsanlar var. Evet, buradan uyarıda bulunuyoruz. Lütfen programlarımızın DVD'lerine para ödemeyiniz. Çünkü neden? Programlarımızın DVD'lerini zaten biz sizlere ulaştırıyoruz. Bu birincisi. İkincisi de programlarımızın tekrarlarına sarıcayapım.com adresinden de izleyebiliyorsunuz. Evet sevgili seyircilerimiz, her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu haftada bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Evet, haftaya aynı gün ve saatte aynı ekranlarda, yani bu ekranlarda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, esen kalın, Barış'la Türkiye'nin sesinden ayrılmayın.
Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts.